Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Deste sonu sorunlarım var. Aile, iş çevresi, etraf, üçüncü kişiler, durumlar, sorunları var şu an. Ama doğanın işaretleri de eğer eş zamanlı sürekli saatler görüyorsanız veya işte kuş tüyü görüyorsunuzdur, gökyüzü durumları veya bir yerlerde tesadüf karşılaşıyorsunuzdur. Şu an gerçekten sistem size ve karşıya işaretler gönderiyor. Ve maalesef o güvensizlik, o güvenememe durumu yüzünden de biraz böyle sıkıntı içerisinde aklınızdaki kişiler. Ama diyor ki ufacık bir yalandan bir şey olmaz sanmıştım, yanılmışım diyor. Gerçekten şu an yardıma ihtiyacı var. Aklınızdaki kişilerin sanki böyle sizden de bir yardım istediği, anlamanızı istediği bir enerji var. Aranızda yol mesafesi olmuş olabilir. Ama artık size bakın kocaman kocaman haberler gelecek. Ve beraber bir yere gitmek, bir tatile gitmek gibi enerjiler olabilir. Ama bir yan yana gelme enerjiniz görünüyor.